Merhaba arkadaşlar. Bir Metaverse projesi olan MetaHero ile karşınızdayım. Bu videoyu dikkatli dinleyin. Burada ciddi bir fırsat var. Henüz çok değerlenmemiş bir Metaverse projesi ve çok ciddi değerleme yapacağına inanıyorum. Özellikle şu günlerde ciddi bir pump bekliyorum. Yükseliş hareketi bekliyorum. Hadi başlayalım. Evet, hızlıca bu MetaHero hakkında bilgi vermek istiyorum. Web sitesini açayım. 3 boyutlu modellemelerle alakalı bir proje. Proje detayını kendiniz araştırabilirsiniz. Bununla ilgili çok fazla bir şey konuşmayacağım. Şimdi bazı metrik verilere bakmak istiyorum. Buradan Telegram linkine gidiyorum ve baktığımız zaman Telegram grubunda 14.000 kişinin olduğunu görüyoruz. Buradan Twitter'a bakalım. Twitter'da 119.000 takipçisi olduğunu görüyoruz. Tweetlerine ciddi sayıda beğeni ve retweet ve yorum geliyor. Sahte değil. Tekrardan şuradan ha, buradaki grupta da 36.000 kişi var. Telegram grubunda yine. Evet, şimdi istiyorsanız grafiğine geçelim, bir de grafiğinden bahsedeyim. Ha, bir şey daha söyleyeyim grafiğe geçmeden önce. Şu Binance Chain üzerinden totalde 9 milyar 766 milyon tane MetaHero olduğu söyleniyor ve 109.800 tane bir holders var. Çok ciddi bir sayı bu. Şimdi MetaHero'nun grafiğine geçelim. Evet, şu anda zaten yükseliş dalgasında olduğumuzu görüyoruz. Biz bunu dün ya da evvelki gündü sanırım bizim VIP grubunda 0, 11, 12 aralığında almıştık. Yüksek beklentimiz var. Nereye kadar bekleyeceğiz? 1 dolar üstü satış serbest diye duyurusunu yapmıştık. Evet. Şimdi bu grafiğe baktığınız zaman bu KuCoin listelenmesi daha yeni gelmişti. 2-3 gün önce KuCoin listelemesi geldi. MetaHero'nun web sitesinden bakar iseniz orada da MetaHero ile ilgili gelişmeleri ve roadmap'ini görürsünüz. Çok ciddi bir proje, çok ciddi yatırım alan proje ve ciddi sayıda holder'a sahip bir proje. Ciddi bir değerleme bekliyorum. Diğer Metaverse projelerine biliyorsunuz çarpı 10, çarpı 20, çarpı 50'ler geldi. Bunda henüz öyle bir şey yani şu an için borsa üzerinden yok. Daha önce Pancake üzerinden bir değerlemesi var ama borsa üzerinden henüz bir değerlemesi gelmedi. O yüzden burada bir şans görüyorum. Zaten benim burada bazı indikatörlerim var. Al sat için kullandım. Burada yeşil dalgayı görüyoruz. Yeşil mum sert bir şekilde gidiyor ve buradaki mavi hareketliliğe de baktığımız zaman Meta Hero'da bir yeni yükseliş dalgasının başladığını görüyoruz. Evet, bu fırsatı kaçırmanızı istemediğim için böyle bir video yaptım. Alıp hodl yapılabilecek bir proje. 1 dolar çok şey değildir. Afaki bir değer değildir.